Elit Magazin'in bu haftaki İş Dünyası turunda Gelsenkirchen'de bulunan Pasific See Fish'teyiz. Uzun yıllardır Avrupa'nın en büyük balık dağıtıcısı olan Pasific See Fish, dağıtımın yanı sıra perakende satış da yapmakta.
Gidemedim torunla da ben yorula yorula. Gidemedim torunla da ben yorula yorula. Vermedi senin nenen iki gözü kör ola. Vermedi senin nenen iki gözü kör ola. Ah kadirga kadirga da bitti mi çimenleri? Ah kadirga kadirga da bitti mi çimenleri? Acan nasıl geçeyi da bensiz geçen günü. Acan nasıl geçeyi da bensiz geçen günleri.
Pasific Sea Fish'te her çeşit balığı bulabilirsiniz. Her gün taze balık çeşitlerini müşterilerine sunan Pasific See Fish, aynı zamanda restoran ve marketlere de balık çeşitlerini temizleyip sunmakta. Restoranınız veya marketiniz mi var? Pasific See Fish ile irtibata geçebilirsiniz. Şimdi de mikrofonumuzu Pasific Sea Fish'in yetkilisi Abdullah Gülten'e uzatıyor, çalışmaları hakkında bilgi alıyoruz.
Şu an iş dünyası turumuz devam ediyor. Nerede miyiz? Gelsenkirchen Pasific See Fish'teyiz. Pasific Sea Fish'teyiz ve sizleri bir tanıyalım efendim.
Adım Abdullah Gülten. Uzun yıllardır çalışıyorum burada.
Kaç bayimiz var? Kaç yerde yerlerimiz mevcut?
Bayimiz 3 yerdedir. Remscheid, Mannheim ve Gelsenkirchen. Gelsenkirchen ana merkezimizdir.
Balık almaya gelen müşterimiz bazen biliyorsunuz evde diyor ben hazırlamak istemiyorum. Temizlikle kim uğraşmak istiyor? Onu da söyleyelim. Hani buraya gelen kişiler ya da Pasific Sea Fish'e gelen bizi izleyen arkadaşlarımız, dostlarımız rahatlıkla gelebilirler değil mi?
Şimdi hele hanımlar mutfak bakımında bir numara titizlerdir.
Aynen.
Şimdi buraya geldikleri zaman müşteri nasıl istiyorsa balığını üzerine temizleriz, filesini yaparız, kuşbaşı yaparız. Müşteri anlayacağı nasıl istiyorsa öyle temizliğini yaparız ve teslim alır. Eve vardığı zaman sırf pişirmesini yapar.
Pasific See Fish olarak toptan da olarak marketlere, restoranlara da servis yapıyoruz değil mi? Yanlış mı hatırlıyorum?
Tabii doğrudur. Servisimiz vardır ve balıklarımız komple temizlenir. Marketlere ve restoranlara Yani Almanya'nın her tarafına servis yapılır.
Adrese teslim.
Adrese teslim. Sabah bize servis siparişini verirler. Sabah dükkanı açmadan balık kapının önündedir.
Yani bu demek oluyor ki benim restorantım var. Ben de taze balık istiyorum en kaliteli şekilde. O zaman ne yapıyorsunuz? Pasific See Fish'e bir alo çekiyorsunuz.
Bir alo çekiyorsunuz, aynen.
Bir telefon kadar yakınız, bir mail kadar yakınız. Siparişlerinizi veriyorsunuz. Hangi balık, hangi çeşit hazırlanıyor, temizleniyor ve adresinize teslim ediliyor.
Temizleniyor, aynen.
Yani bunu unutmayın. Bunu herkes yapmaz. Deneyin. Çünkü kalitede ödün vermiyoruz. Pasific See Fish diyoruz Abdullah Bey.
Aynen öyle.
Buradan bizi izleyenlere teşekkür etmek istiyorum.
Sağ olun, var olun.
Teşekkürler.